Herkese merhabalar. Kafamda Fen Var'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle işte D N A eşlenirken bazı hatalar meydana gelebiliyor. Ve bu hataların hangisi onarılabilir, hangisi onarılamaz, bunlara bir bakacağız sizinle. Buyurun. Şimdi ilk D N A molekülünü incelediğimiz zaman guanin karşısına hiç nükleotit gelmemiş. Bu durumda, bu durumdaki D N A molekülleri kendini düzeltebiliyorlar. Yani yerine eksik olan nükleotitini getirebiliyor. Ne gelecek guanin karşısına? Sitozin gelecek ve bu hata tamamlanıyor olacak. Düzeltiliyor olacak daha doğrusu. Peki ikincisini incelediğimiz zaman İkincisinde burada adenin nükleotidi gelmiş. Yani kimin karşısına gelmiş? Sitozinin karşısına gelmiş. Normalde ne olur? Sitozinin karşısına guanin, adeninin karşısına timin. Yani burada yanlış nükleotit söz konusu. Yanlış nükleotit olduğu zaman da hata kendini onarabiliyor. Ne oluyor? Bu e, nükleotiti alıyor, yerine doğrusunu getiriyor. Yani bu hata da onarılabilir. Lakin gelelim e, üçüncü kısmımıza. E, bu da nedir? Her iki tarafında boş olması. Yani her iki tarafta da herhangi bir nükleotitin bulunmaması. İşte bu gibi durumlarda burada karşılıklı olarak nükleotitler eşlenmemiş, yani karşılıklı olarak boşluklar söz konusu. Bu durumda nükleotit onarılamaz olur. Evet. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla böyle video gelmesini isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.